İşte adam yanlışlıkla bir ırmaktan giden elmayı almış yemiş de 40 gün işte şöyle yapmış falan filan derler ya. Aslında bu biraz abartılı bir şey. Irmakta suyun üzerinden giden elma helaldir. Onun sahibi yoktur yani. Yani adamın bahçesine girer, bahçesini talan edersen o haramdır da ırmaktaki suya düşmüş suyun yüzünden gidiyor. O elma helaldir yani. Bu biraz abartılı anlatım ama helal haram konusunda insanların ne kadar hassas davrandıklarını ifade etmek adına bir anlatım bu. Şimdi insanlar diyorlar dualarım kabul olmuyor. Ya sen bir defa Allah'la aranı düzgün tutmuyorsun ki. Yediğine, içtiğine, helaline, haramına dikkat etmiyorsun ki. Daralmışsın. Ondan sonra seni yaratan Rabbine bu kadar imkanı sana veren efendim helal yoldan edinmen gerekirken haram helal dikkat etmeden edindiğin imkanları veren Rabbine sıkıştığında elini açmışsın, dua ediyorsun. Onun merhametinden sual olmaz. Yine de karşılık verebilir. Biz onun adına konuşmuyoruz ama bir gerçeklik var. Siz babanızın asi evladı olsanız, diğer evlatları da muti olmuş olsa, sizin babanıza gidip istediğinizdeki babanızın size karşılık verişiyle muti evlatlarının gidip de karşılık verişi aynı şey olur mu? İnsan bile böyle yapıyorsa Allahu Teala bu kadar imkanı vermiş olmasına rağmen helal mi haram mı dikkat etmeden yaşayan bir insanın duasına icabet eder mi? Biz onun sözcüsü değiliz. Eder etmez bilemeyiz ama genel olarak baktığınızda etmez. Siz eder misiniz? Etmezsiniz. O zaman Allahu Teala'dan da böyle bir şey beklemeyin yani. Hazreti Ali bir gün mescide gelir, namaz kılacak, kapıda devesi var. Deveyi bağlayacak bir yer yok. Birisini görür. Der ki ben namazdan çıkıncaya kadar şu deveme bakar mısın der. Bakarım. Borcum ne olur? 5 dirhem. Ya çoktur ikram et falan. 2 dirheme anlaşırlar. Hazreti Ali mescide girer, namazı kılar, dışarı çıkar ki deve var, adam ve yular yok. Doğru pazara gider devesine bir yular almak için. Bakar işte o caminin kapısında pazarlık ettiği adam elinde kendi yularını satıyor. Kaç para der? 5 dirhem. Pazarlık eder, 2 dirheme alır. Ve adama der ki eğer bunu caminin kapısında bekleseydin de alsaydın helaldi. Şimdi yuları çaldın, getirdin, satıyorsun burada. Yine 2 dirhem aldın. Bu para sana haram. Çünkü senin olmayan bir şeyi satıyorsun. Yani bu menkıbe bir şeyi anlatmak için söylenmiş söz. Olayın detayına girerseniz bu hırsızlıktan bilmem neden bir sürü şeyden dolayı adamın ilzam edilmesi lazım. Tamam, bir olayı anlatmak için böyle yumuşatılmış, anlatılmış ama siz helalden talep ederseniz Allah size helalden verir. Haramdan talep ederseniz Allah size haramdan verir. Bunu anlatmak için ortaya konmuş bir menkıbe. Helalle haramın arasında çok bir fark yok rızık edinme noktasında. Bir şekilde hayatınız içinde ulaşmanız gereken rızık neyse siz ona ulaşacaksınız. Ona ulaşmadan ölmezsiniz. Kaygıya kalmayın. Onun için helal belki zor gibi görünebilir. Ama siz eğer iyi niyetle, ihlasla helal yoldan rızkınızı talep ederseniz sizin için meşakkatli bile olsa o size huzur verir. Öteki huzursuzluk verir.